İyi ki rap değil bu arada. Çok tatlı duruyor. 2 saniyeden bazen şarkıyı anlayabiliyorsun. Gece 5'te 4'te açacaksın böyle. O soğuk serin hava gelecek, tamam mı? Arkada slow bir şekilde bu müzik çalacak. Misler gibi. Tam tadında böyle. Teşekkür ederim bu arada. Hejra 01. Abi yayınlar Java Edition'ların hesaplarını Microsoft'a bağlaması gerekecekmiş. Bu durum hakkında düşüncen neden? Neler? Önceden konuşulduysa haberim yoktu, kusura bakma. Ya zaten konuşulduysa da çok random 30 saniyede geçiyor. Hemen şöyle yapayım. Olay şu arkadaşlar. Microsoft yavaş yavaş kendi reklamını yapmak istiyor. Bu yüzden de tabii ki bağlamanız gerekecek. Microsoft'a bağlı kalmanız gerekecek. Onun yanında da bir tane cape verecek size. O cape'i de almak için insanlar en azından o cape'im var artık. Hani Optifine'ı falan boş verin, direkt cape verecekler. Kendi resmi cape'iniz olacak. O güzel. Böylelikle de kendi taraflarına çekiyorlar. Bu iyi mi? Bence kötü. Çünkü kendi yaptıkları şeyleri Mojang'tan ayırıyorlar. Hani Mojang artık onlar için çalışan köle bir firma. İsimlerini bile bir süre sonra Mojang'ın görmeyebiliriz. Direkt olarak şey yazar böyle. İşte Microsoft Studios gibi Mojang'ı kapatıp bütün iş veren, hani iş çok çalışanları oraya aktarabilirler. Öyle de düşünün. Çünkü mesela Mojang bir şeyler yaptı mı bilmiyorum Dungeons'ta da. Yine Dungeons'ı Microsoft Studios olarak Windows stüdyoları falan gibi göstermişlerdi. Orada işte iyice biz yapıyoruz demişlerdi. Üzerine de mesela şöyle. Ben mesela Minecraft Launcher'a giriyorum, tamam mı? Bende Minecraft Dungeons var. Ama ben geldiğimde burada Buy Now yazıyor. Satın al diyor bana bunu. Ama bende var oyun. Net bir şekilde var yani. Ben bunu nereden indirdim? Microsoft Store'dan indirdim. Yani Microsoft Store ne yapıyor? Bug'a giriyor. Save'inizi algılamıyor. Bazen sıkıntılar. Ben ilk oynadığım zamanlar çok sıkıntı yapmıştı. Şimdi aynı bak, satın al diyor. Bu Mojang'ın aslında launcher'ı. Ben buradan girip oynayabilmem lazım. İzin vermiyorlar. Çünkü Microsoft'a gideceksiniz. Store'una gireceksiniz abi. Microsoft Store. Bak abi. Ya burada indirecek bir sürü şey var. Minecraft yaz mesela. Boktan bir arayüz. Aradığın şeyi bulamıyorsun. Mesela bak, satın al diyor. Bu başlangıç koleksiyonu, tamam mı? Bende aynı oyun Bedrock Edition başka versiyonu var. Ama bunda senin işte başka bir versiyonunu aldın demiyor. Direkt satın al diyor. Hani direkt olarak şey olsam, kafam gitse ben bu oyunu satın almamış mıyım desem bir 85 lira daha girecek bana, öyle düşünün. Ama bu oyun bende var. Yani direkt buradan tak diye girmektense 10 saat Microsoft, Minecraft, bu Minecraft değil Hero Edition'da yazmam mı gerekiyor? İşte içine sıçtıkları durum bu. Ve bu yüzden de bu olaya hiç düzgün bakmıyorum. Yani keyif verme olayları güzel ama Yani ekstra bir hesabım olur. Cape'i oradan alırım. Ana hesabımı geçirmem. Ana hesabım bana pratiklik için lazım. Pratikse zaten kullanılır. Ben Microsoft'a bağlı olup da işte bir dakikada yapacağım işi bir saatte yapmak istemem. Onun dışında Loli Slayer, çok teşekkür ederim abi Prime'ını bana kullandığı için. Hoş geldin. Strike MR. 31 bit atmış. Şakalar makalar. Türk mizacı. Hadi bakalım. Bir de şu an DLC'ler için 5 euro falan istiyor bakın. Aman Allah. Ha, tabii şöyle bir düzgünlük var. Şöyle bir durum var. Ben neden Microsoft Store'dan aldım? Çünkü daha ucuzdu. Türkiye'ye göre yapıyorlardı. Burada direkt sabit fiyat. Euro ile alıyorsunuz. Mesela Hero Pass 9 euro. Ben nasıl almıştım? Ben Hero direkt kendi edition'ını almıştım öyle. Orada da cape veriyorlardı zaten. Artık oyuna geçsen güzel olmaz mı? Belki olur, belki olmaz. Bunu bilemeyeceğiz asla. Sen de bilemeyeceksin, ben de bilemeyeceğim. ZFR 19